Herkese iyi akşamlar değerli Türkmeneli TV izleyenleri. Bilen Kazanır programının yepyeni bir serisine hepiniz hoş geldiniz. Efendim bugün Kerkük'ten yola çıktık, Leylan'a geldik. Bugün programımızı Leylan'dan sunacağız sizlere. Hediyelerimizi buradan dağıtacağız ve sorularımızı buradan soracağız o zaman. Kalın bizlerle, bakalım bugünkü programımız ne şekilde olacak? Evet değerli izleyenler, programımızın açılışını yaptığımıza göre sorularımızı sormaya başlayalım. Leylan halkından güzel insanlarımızla tanışalım ve onlara Türkmeneli Vakfı'nın hediyelerini verelim. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Hoş gelipsiz. Ehlen ve sehlen. Özümüz cemaatimiz, ehlen ve sehlen. Türkmen cemaati, ehlen ve sehlen.
Eyvallah.
Var olun.
Tanıyabilirim sen zahmetsiz.
Buyurun. Abdülmecid Mustafa Celal.
Çok memnun oldum.
Ehlen ve sehlen.
Bugün Kerkük'ten çıktık geldik yanınıza. Bugün misafir olduk.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olasınız.
Gözüm üzerine.
Böyle biraz eski Ramazanlardan bahs eləsəm, Leylan'da eskiden necəydi Ramazanlar?
Vallahi eskiden işte dediğim kimse Yasin mahallinden sonra başlarlar şimdi oturmağa. Cemaat gelir, Kerkük'ten gelir, o yandan bu yandan gelirler, otururlar. Hatta yani zikredin Mustafa Kalaycıları, Fahreddin Ergezcileri gelirdi burada, cemaatleri vardı, otururlar. Hatta saat 2'ye kadar, 3'e kadar, ondan sonra ey yemek, ey hizmet, ey içmek yola sarırlar uzun keyiften hatta Kerkük'e kadar. Sonra buradan cemaat giderdi, hepsi Kerkük'te otururdu. Aynı orada bu hizmet ederdi. Ramazan'ı böyle bitirdi o. Hoşluktan bitirdi olsun. Ha.
Peki bu yıl Ramazan necə görürsünüz?
Vallahi görmemişim bir Ramazan. Yok vallahi görmemişim.
Ramazan dadı yoktu maalesef.
Yok vallahi yok, dadı yoktu.
Doğrudur.
İşte bu hastalıktan ötürü bir kez alem mukayyet işte.
Doğrudur.
Ehlen ve sehlen.
Dede biz Bilen Kazanır programı yok. Güzel sorularımız var. İnşallah bildik o zaman da çok teşekkür ederiz.
Kadir imkan bilsem diyerim.
İnşallah. Yok zaten Leylan'dan soracağız sizlerden.
Buyurun, hayır.
Güzel. Bizim için hem seyircilerimiz için de Leylan'ın eski sokaklarını, eski mahallelerini sayabilirsiniz.
Üç mahalle var idi. Üç mahalle vardı. Yukarı mahalle budur. Aşağı mahalle aşağıda.
Doğru.
Berteke var idi. Yahya da Kanşar'daydı.
Doğrudur. Peki en eski mahalle nasılıydı burada mesela?
Ne yani?
En eski mahalle Leylan'da.
Leylan'da eski mahalle yukarıdan aşağıydı.
Yukarıda aşağı.
Yukarıydı.
Bu iki mahalle.
Ha, iki mahalleydi.
Doğrudur. Çok teşekkür ederim.
Gözümün üzerine.
Çok sevindik sizlerle görüştüğümüze, sohbet ettiğimize.
Cemaatimiz.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz. Kellem üzerine. Var.
Türkmeneli Vakfı'ndan bir armağanımız var sizlere. Buyurun. Çok teşekkür ederim.
Özümüz armağımız. Hoş geldiniz. Kellem üzerine.
Evet değerli izleyenler, Leylan'ımızda gezmeye gezinmeye devam ediyoruz. Sorularımızı sormaya da devam ediyoruz. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Neyse dede.
Özüyüz, ailesiyiz.
Çok sağ olasınız.
Baştan göz Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Dede, tanıyabilirim sen zahmet.
Bəli, Xeyrullah Muhammed Hasan Necar.
Çok memnun oldum.
Ahlen ve sahlen. Hoş geldiniz.
Ramazanınızı da kutlarız. İnşallah orucunuz duanız kabul olsun.
İle beraber, ümmeti Muhammed'den beraber.
İnşallah ya Rabbi.
İnşallah.
Bugün haz ettik sizlerden görüşağın, sizlerden bir sohbet edağın.
Gözden. Ahlen ve sahlen.
Çok sağ olasınız.
Hoş geldiniz.
Ya da biraz eski Ramazanlardan bahsetsem Seylan'da.
Eski Ramazan'da evvel burada 6-5 şeyhane vardı.
Doğru.
Sinizerf vardı. Sinizerf oynardılar. İşte bu vakti geçirdiler geceler Ramazan'da.
Doğrudur.
He, daha
Eskiden kimler vardı mesela Leylan'da böyle çok maruf idiler?
eskiler büyük adamlar vardı. Yani geçinip kalmıyor yani uşaklar var mesela.
Doğrudur.
Yani büyük kimseler kalmıyordu.
Doğrudur. Dede bizim güzel sorularımız var. İnşallah bildiğimiz zaman Türkmeneli Vakfı'ndan bir armağanımız var sizlere.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Eski atasözlerimizden isterim sorum senden.
Buyurun.
Mesela bizde eskiden deyerdilər, ayıpsız dost isteyen dostsuz kalır.
Dostsuz kalır.
Ha, dostsuz kalır. Mesela o birisi de aza razı olmayan
Kani olmaz.
ha, çoxa da razı olmaz.
Çoxa da razı olmaz.
Doğrudur. Çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için. Türkmeneli Vakfı'ndan bir armağanımız var sizlere. Buyurun. Çok sağ olasınız. Memnun olduk sizlerden.
Baştan geldiniz. Hoş gelmişsiniz. Özünüz, aileyiz.
Çok sağ olasınız.
Milletimize de hoş gelmişsiniz. Bütün milletimiz bu mantıkamıza gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz.
Çok sağ olasınız.
Ramazanınız da mübarek olsun Ramazanınız.
Amin ecmaîn inşallah.
Ümmeti Muhammed'den beraber.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Evet değerli izleyenler, Leylan halkımızdan sorularımızı sormaya devam ediyoruz. Yanımızda bir hacı amcamız var. Onunla bir sohbet edelim. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ey sen hacı amca.
Hamdolsun, çok iyi sayı.
Tanıyabilirim sen zahmetsiz.
Buyurun, Cihat Celal Ali.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ramazan'ı kutlarım. İnşallah orucu dua kabul olsun.
Hamdolsun Ramazan mamzurtu.
İnşallah ya Rabbi. Hacı ammi, Ramazan necə görsün bir Leylan'da?
Allah vallahi çok hayırlı aydı, mübarek aydı, hoş gündü.
Doğrudur.
Bas bir şey ettim, mulanı man ettim bu Ramazan'da.
Doğrudur.
Ha.
Camiler kalmadı, namazlar kalmadı, teravihler kalmadı.
Kalmadı. Cemaat kalmadı, cuma namaz kalmadı. İşte bunlar yani İslam'ın yoludur.
Doğrudur.
Ha.
Doğrudur. Sizin için çok zahmet bir durumdu bu.
Yok zahmet yok, baş üzerine ahlen ve sahlen. Hoş gelipsiz, safa gelipsiz.
Doğru. Çok teşekkür ederim sizlerden.
Bize memnun olduk gelmenize, ihtiramınıza.
Çok sağ olasınız. Çok sağ olun. Çok sağ olasınız.
Sağ olasın, Allah iman versin, sağ ol.
Allah razı olsun. Peki eskiden Leylan halkı Ramazan'da neler ederdiler mesela? Bayrama indi yakınlaşırıq. Mesela ne derdiler bayrama yakınlaştığımız zaman?
Bulgur aşı, tarhana aşı, <laughs> mercimek aşı. Ama yok idi pirinç.
Doğru.
İşte bunlar ayran ekmeği yedi, arpa ekmeği yedi, mesela düz yedi.
Doğrudur.
Ha.
Doğru.
Bas indi hamdolsun Allah'ın sayesinde, devletin sayesinde indi hamdolsun çok iyiydi.
Hamdolsun.
Erzak verir, fakirlere maaş verir.
Doğrudur.
Çok iyiydi bura.
Doğrudur. Ama o güzel günlerin tadı hiçbir vakit bitmez.
Müsaade. Hiçbir adı bitmez.
Doğrudur. Her vakit hatıramıza gelende.
Allah. Ha vallahi hatırımıza gelir, mıkkım gelir de hamdolsun.
Doğrudur.
Hamdolsun.
Dede bizim güzel sorularımız var. İnşallah bildiğimiz zaman Türkmeneli Vakfı'ndan bir hediyemiz var sizlere.
Buyurun.
Hacı edirik senden de sorağın.
Sağ olasın.
Güzel.
Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu ve Teala bizlere dedi bir gün var, o gün vaat etti bize dedi, o gün geldi. Nasıl gündü o?
Bu gündür. Yevmel kıyama.
Yevmel kıyama, doğrudur.
Ha, yevmel kıyama.
Tebrik ederim sende de. Çok sevindim ben senden görüştüğüme. Çok sağ olasın.
Mübarek, siz de hoş gelipsiz, safa gelipsiz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de hoş gelipsiz, sağ olasın.
Türkmeneli Vakfı'ndan bir armağanımız var sizlere. Buyurun. Programımıza da katıldığı için teşekkür ederim sana da. Çok sağ olasın.
Ahlen ve sahlen.
Evet değerli izleyenler, güzel halkımızla sohbetimize devam ediyoruz. Leylan'dayız bugün. Selamünaleyküm.
Gözleri yedi məni, kurtuldu dedi məni. Yabana yoldaş oldum her kime dedi məni. Leylan yolu düz gider, bir uzun boylu kız gider. Kızımı kaldır bir öpüş, adaklıya söz gider. Bu kadim de, hepsi kadimler.
Ağzıma sağlık dede.
Dedi, felek çaldı başıma, kan aktırdı kaşıma. Yarısı dost, yarısı düşman, nece yığıştı başıma. Bunlar hepsi kadimler idi.
Ağzıma sağlık. Biz bugün Kerkük'ten geldik. Dedik Leylan'da sizden olağın. Dedik misafirimiz olağın bugün Leylan'da.
İki gözümsən, hapis gözümsən mən.
Dede, o eski şairleri, belə Leylan eski şairleri yadıva gəldi?
Var idi, çoxu, çoxu yadımda kalmadı.
Yadıvda kalanlar mesela.
Vallahi, deyər tavuq imam arası, benzer ceyran balası, soyunun bağ canıma, hapsi sevda yarası. Bu kadimler idi, hepsi deyərdi.
Güzel, güzel. Ağzıva sağlık. Peki o eski şairler mesela, biz bilirik burada o eski şair yazanlar kimler idi?
Gelsin, bunlar Haydar var idi, Necat var idi. Bunlar var idi, iki-üç tane var idi. Hepsi işte bu şairler bir toy olaydı, Türkmen eğlence olaydı. Ya çalardılar, maanı çağırarlar, belə idi.
Doğrudur, Mən istəmirəm səni də çox yorunturum.
ha, vallahi kadim idi.
Türkmen Vakfı'ndan bir hediyemiz var sizlere. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olasınız.
Allah razı olsun. İnşallah Allah muvaffak eder sizi. Ha, Türkmen muvaffakdır inşallah.
Allah razı olsun.
Ha, deyim sənə də.
Memnun olduk.
Hayatımsan, iki gözümsən, ruhumsan.
Çok sağ olasın. Evet değerli izleyenler, programımız kaldığı yerden devam ediyor. Sorularımızı sormaya devam ediyoruz. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Sağ ol, hayatım, var ol.
Tanıyabilirim seni zahmetsiz.
Hoş geldiniz gözüm üzerine siz. Mən Ali Rıza Abbasov.
Çok memnun oldum.
Ha, vallahi.
Ramazanınızı kutlarıq. İnşallah orucunuz, duanız kabul olsun.
Hoş geldiniz gözümün üzerine, ehlen ve sehlen. Teşrif ederiz sizi gelmek'uza. Ya ehlen ve sehlen. Ya ehlen ve sehlen.
Bir de biraz Leylan'ın o eski güzel günlerinden bahs eləsən mənim üçün.
Vallahi eski günler hayat idi, eski günler. Eski günler böyle takdir var idi, ihtiram var idi. Ha, vallahi.
Dede, indi biz bilirik inşallah bayrama yaxınlaşdıq.
Evet.
Leylan xalqı mesela nə dərdilər bayrama yaxınlaşdıqları zaman?
Vallahi Leylan mesela eli gider mesela xeyir hasenet ederdi mesela fakir fukaraya. Elini tutardı, kisvet alırdı özleri için.
Doğru.
Mesela para verirdi özlerine.
Buydu.
Böyle güzel günler geçirdi.
Ha, gözəl. Ondan sonra
Ramazanda mesela yani iftardan sonra mesela yığışardınız, sohbet muhabbet ederdiniz.
Ay, zini zərf oynardıq. Kilav kilav, yani kilav var idi, o zini zərf oynardı. Bazarın içində qurulurdu çayxanalar. Dost ahbab yığışırdı, oynardıq. Sizə xoş gəlibsiz.
Dede, biz Bilen Kazanır programıyıq. İnşallah sorularımızı bildik. O zaman Türkmeneli Vakfı'ndan bir armağanımız olacaq sizlere.
Gözümüzdən, əhlən və səhlən, həyatım.
Dede, sorumuzdur, bir kimsədir, öldü ve bir daha asla dirilmez. Kimdi o?
Adem aleyhisselam.
Adem aleyhisselam.
Aleyhisselam.
Tebrik ederiz sizleri. Çox sevindik sizlerden görüştüğümüze. Çox sağ olasınız.
Sağ olasın, həyatım sən. Sağ olasın. Xoş gəldiniz sizi.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Başım gözüm üzərinə, həyatım sən. Sağ olasın.
Türkmeneli Vakfı'ndan bir armağanımız var sizlere. Buyurun. Çox memnun olduq programımıza katıldığınız için.
Sən var olasan, məmnunluq sizdən. Sağ olasın. Xoş gəlibsiz, gözüm üzərinə. Başdan gözüm üzərinə.
Evet değerli izleyenler, Leylan halkımızla görüşmeye devam ediyoruz. Sorularımızı sormaya da devam ediyoruz. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Gözümüzdən xoş gəlibsiz, əhlən və səhlən.
Sağ olasınız.
Allah razı olsun.
Biləm sizlər zəhmətsiz.
Əhməd Abbas, Leylanlı.
Çox memnun olduq qardaş.
Gözümüzdən, əhlən və səhlən.
Bugün Kerkükdən yola çıxdıq, Leylana gəldik. Həz etdik sizlərdən görüşəğin, sizlərdən bir söhbət edəğin.
Vay, xoş gəlibsiz, gözüm üzərinə, ya əhlən və səhlən.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Əhlən və səhlən.
Leylanda durum necədir Ramazanda?
Vallahi həmd olsun, çox iyiydi. Həmd olsun, çox iyiydi durum Leylan. Yəni Leylanda Ramazan çox iyiydi. Həmd olsun 100 min kərə ya Rabbi. Millət işə yazı çıxır gecələr. Mən ehtiyaclar olduğuna onca millət yazı çıxmır və işte nə dağıdır məqqəyyət olağın öz-özümüzdən. Hətta bu Allah ya Rabbi bu dərd üzərimizə qaldırsın ya Rabbi.
İnşallah ya Rabbi.
Sağ olasın.
Peki Leylan xalqı nə yapırlar indi iftardan sonra? Evdədirlər, çox çıxmaq yoxdur
Evdədirlər. Vallahi bəli, çıxan var, bir cəmaət bir qrup olurlar, gedirlər sinni oynamağa. Var bir cəmaət bir qrup olurlar, gedirlər tavla oynamağa. İşte cəmaət otururlar o evdə.
Hər kəs öz evində oturur.
Hər kəs evində oturur, bəli. Bəli. Vallahi yazı çıxan var, bəs qalildir, azdır yəni. Bəli.
İnşallah özü də, yəni bizdən ziyade çıxmasaq daha iyiydi bizim üçün. Məqayyət olsaq özümüzsə daha iyiydi. Həm ev uşağımıza, həm də özümüzə.
Tamam.
Həm də yəni bizim arxamızda məsələn bu sağlıq çalışanların əməkləri boşa getməz.
Tamam, tamam. Ha, vallahi duamız budur Rabbil Alemindən. Ya Rabbana bu qəmi ümmətin üzərinə qaldırsın ya Rabbel Alemin.
İnşallah ya Rabbi.
Sağ olasın.
Qardaşım, bizim gözəl sorularımız var. Həz edirik sizdən də sorağın.
Gözüm üzərinə olasın. Buyurun.
İki kere üst üste Dünya Kupasını hansı takım aldı?
Dünya Kupasını Brazil, Brazil.
Biraz iyi düşün. İki kere birbiri üzerine aldı özü.
İki kere birbiri üzerine. İtalyadır. İtalyadır, bəli.
Tebrik ederiz sizleri.
Sağ olasın.
Çox sevindik sizlerle görüştüğümüze. İnşallah belə güzel günlerde görürük sizleri.
Əhlən və səhlən. Xoş gəlibsiz, başım üzərinə. Səfalar gətirdiniz. Əhlən və səhlən. Əhlən və səhlən, gözüm üzərinə.
Türkmeneli Vakfı'ndan bir armağanımız var sizlere. Buyurun.
Memnunuz sizdən, Türkmeneli'ndən məmnunuq. Ya Rabbi, Allah evinizi avadan etsin. Haq birlikdə qalasınız ya Rabbel Alemin. Sağ olasınız. Əhlən və səhlən.
Evet değerli izleyenler, Leylan halkımızla gezmeye gezinmeye devam ediyoruz ve Leylan halkıyla sorularımızı sormaya devam ediyoruz. Onlara Türkmeneli Vakfı'nın hediyelerini dağıtıyoruz. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Hayatım sen, hoş geldin.
Sen zahmetsiz.
Hayırlı Leylanlı.
Çok memnun oldum.
Gözüm sen.
Ramazanını kutlarım. İnşallah orucunuz, duanız kabul olsun.
Hayatım sen, sizlerle beraber gözüm sen. Hayatım.
Dede, bu sokağa çıxma yasağı bu işinizi elbette etkiledi. Necə görürsün indi Ramazan Leylan'da?
Vallahi işimize çok tesir etti. Özü bir ay hayırlı Ramazandı. Şerbet satırıq, baklava satırıq. İşte fakir fukara özü bilirsən de. Koymurlar. Bir gündür kapadım, bir gündür bilmem ne. İşte çok tesir edir millete.
Doğrudur. Peki şimdi geçen Ramazanlara nazaran baktığımızda çok büyük bir fark var bu Ramazan.
Çok fark var. %75.
Necə durumlarını yerdiler mesela?
Vallahi iyiydi işte. Her kişi öz işini görür. Hamdolsun yani. Basına işte çok sıkıblar bizi. Çok. Yani bildir biz günde akşam 100 bin, 200 bin lira baklava satar. Vallahi indi 25 bin lira satmır.
Doğrudur.
Ha, vallahi.
Neçəyə kadar açarsınız dede siz?
Vallahi saat 3'ten açarıq. Akşam vakti saat 6.30-7'ye kimi, azana kimi.
Ondan sonra zaten
kapağı yok, daha pazar yok diyor. Doğrudur. Ha, vallahi.
Allah ya Rabbi size güç kuvvet versin, sabır versin. İnşallah bu hastalık da üzerimizden bir gün evvel kalkar. İnsanlar da normal işlerine, normal hayatlarına döner inşallah.
Hayatım sen, başa beraber sen gözüm ben.
Dede, biz Bilen Kazanır programıyıq. İnşallah sorularımız var. Bildiğiniz zaman Türkmeneli Vakfı'ndan güzel bir armağanımız var sizlere. Sorağın sizlerden.
Buyurun.
Güzel. Kur'an-ı Kerim'de bir surada zikrolundu, deyildi daha doğrusu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en son peygamberdi. Hatemel Enbiya'tı. Nasıl surada deyildi o?
Surat-ı Araf.
Surat-ı Araf'ta. Doğrudur. Tebrik ederiz sizleri.
Hayatım.
Çok mutlu olduk sizden görüştüğümüze, sizden sohbet ettiğimize.
Hoş geldiniz Leylan'a gözümle.
Çok teşekkür ederiz sizlere.
Hayatım sen.
Türkmeneli Vakfı'ndan bir armağanımız var sizlere. Buyurun.
Çok memnunuz. Elinize sağlık.
Evet değerli izleyenler, programımız kaldığı yerden devam ediyor. Leylan halkımıza, esnaflarımıza ve abilerimize sorularımızı sormaya da devam ediyoruz. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Tanıyabilirim seni zahmetsiz.
Abdullah.
Çok memnun oldum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ramazanınızı kutlarız inşallah, orucunuz, duanız kabul olsun.
Allah razı olsun. Sizinle beraber.
İnşallah. Bugün həz etdik Leylanda olağın, sizlerden bir görüşme yapağın, hem de size sorularımızı sorağın. Artı olarak da Türkmeneli Vakfı'nın güzel hediyelerini dağıdağın sizlere.
Hoş gelmişsiniz. Ahlan ve sahlan. Hoş gelmişsiniz.
Sağ olasınız. Bu yıl Ramazan necə görürsünüz Leylanda?
Vallahi bir yıl fark edir. Yani doğrusu bir Ramazan fark edir. Yani her Ramazan var, şair var. Yani hatta camiada bizim arkamızdadır, camiye girebilmirik. Bu arkam camiadır. Girebilmirik namaz kılmağa. Yarın bir gün deyir, hatta salat-ı id yoktur.
Bayram namazı da şey oldu.
Bayram namazı da yoktur.
Qışda fark edir. Sonra geceler kalmır. Akşam indi akşam azanıyla beraber pazarımız kalmaz. Pazar kapanı.
Bizim işimize de çok tesir etti.
Tamam, bundan evvel yani giden Ramazanlar biz saat akşam azanı kapatırıq. Giderik, iftar ederiz, geldik saat 12'ye kimin, sühre kimin pazarımız kalır.
Doğru.
Ha, sünni zarf oynama, kalabalık, alem gelir gider, mat'amlar işlerler.
Doğru.
Bes bir yıl hiçbir şey yoktu. Akşam azanıyla beraber pazar kapanı hiç. Diyesen belki inkılap olup.
<laughs> Gerçekten işte bu hastalığa çan da ögünü almak için elbette gereken böyle bir önlemler alağın.
Tesiri var. Bu da işte Irak'ta yani başka bir çare yoktu. İlla milleti men edesen birbirine katılsın.
Doğru.
Bundan başka bir çare yoktu.
İnşallah bu hastalık
Yani hükümette bu imkaniyet yoktu. Millette bu hastalık ne intişar olsa her yaparsın bunları. Her kişi evinde ölsün, beklesin, ölümünü beklesin.
Doğru. İnşallah bu hastalık üzerimizden kalkar ya Rabbi.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Öyle bizim güzel sorularımız var. İnşallah bildiği zamanda Türkmeneli Vakfı'ndan bir armağanımız olacak sizlere. Hazreti sizlerden soralım.
İnşallah.
Güzel. Kur'an-ı Kerim'de üç sure var mütetalidir. Kul kelimesiyle başlar.
Tamam. Üç sure var, tamam. Ondan da evvel bir sure daha var. Kul ya eyyuhel kafirun var. Ondan da sonra geldi Kul huvallahu, ha, Kul huvallahu ahad, Suretul İhlas, Suretul Felak, Kul a'udhu bi rabbil felak, Suretul Nas, Kul a'udhu bi rabbin nas.
Doğru. Tebrik ederiz sizleri. Çok sevindik sizlerden görüştüğümüze.
Allah razı olsun. Hoş gelipsiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olasınız.
Hoş gelipsiz Leylana. Ahlan ve sahlan.
Eyvallah. Türkmeneli Vakfı'ndan bir armağanımız var sizlere. Buyurun. Programımıza da katıldığı için teşekkür ederim sana abi.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Hoş gelipsiz.
Evet değerli izleyenler, Leylan'da gezinirken güzel bir abimize rastladık. Böyle güzel uzanıyordu, biz onu rahatsız ettik. Onunla bir sohbet yapmak istedik. Selamünaleyküm.
Selam, aleyküm selam.
Dede.
Hayatım, başa bak.
Ramazanınızı kutlarız inşallah, orucunuz duanız kabul olsun.
Allah kabul etsin. Sağ olasın.
Ya Rabbi.
Ümmet Muhammed'e.
İnşallah. Biraz eski Leylan'dan söyleşesen benim için.
Vallahi Leylan tarixli bir yerdir. Leylan bir gayur bir yerdir. Leylan efendi bir yerdir. Leylan bir müsakkaf bir yerdir. <clears throat> Leylanın tarixi var. Tarixi var Leylan.
Ne güzel.
Gel gelelim eskilerin tarixini az çok bilirəm. Gayur adamlar var idi, zirək adamlar var idi. Dolu bütün adamlar var idi. O gayurlar kimi deyil. Əvvəlkilər tüfəng alsaydı əlinə, 10 adam adam deməzdilər. Kimsəyə aldanmazdılar. Öz ağıllarıyla çabalardılar. Öz gövleriyle çabalardılar. İndi onların yerini alan qalmayıbdı. Qalil qalıb. Muncasını bilirəm.
Peki eski Leylan'da yapılan mesela Ramazan'da insanlar neler yapardılar Leylan'da?
Leylanda ne kimin ne yapardılar yani?
Mesela iftardan sonra ne derdiler? Seni zarf oynardılar, ne der?
Zarf oynardılar. İşte bu halat hatta saat 1, 2, 3'e kimi. Ha. Hoş şan idi, hoş günler idi. Bəs o vaxtlar dediği vaxtlar indi bu vaxt kalmayıptı. Aləm indi haliyen korkuyla, hürküyle yaşır. Aman yoxdur indi. Aman yoxdur. Aman olsa bəşər öz hürriyyətini ala. İndi bir zaman olub, biz öz evdə qəhtmat qalmayıb zürufa, vaxtas, bu vaxt, umur vaxtına. İşte bunları. Ha.
Ben buraya gelirken cemaat dedi güzel şiirler de bilsen.
Hele vallahi fikrimde kalmayıp, şair kalıb yanımda. O da ustadan, o mənə orada qarşıda.
Bir kez var bir güzel şiir dedi. O şiirden biri.
Bir dağa derdim. Yox yara dağa derdim. Dağlar yandı, kül oldu, mən dedim dağa derdim. Bu Leylan bir bəladır, ətrafı Kərbaladır. Mühəbbət nə şirindir, ayrılıq bir bəladır. Ha.
Dede, bizim güzel sorularımız var.
Buyurun.
İnşallah bildiği o zaman Türkmeneli Vakfı'ndan bir armağanımız var sizlere. Həz edirəm mən səndən eski atasözlərimizdən sorağın, eski məsələlərimizdən sorağın.
Bəli.
Güzel. Məsələn bizdə deyərdilər at ölü meydan qalı, igid ölü Şanı qalı, doğru.
şanı qalı.
Məsələn bir ayrı məsələmiz də deyər akıl yaşda da ki
Akıl başdadır.
Akıl başdadır, doğru.
Tamam.
Biz çox sevindik sizlərdən görüşdüyümüzə. Çox sağ olasın bizimlə söhbət etdiyinə.
Gözüm üstə.
Çox memnun oldum sizlərdən.
Hayatım başa beraber.
Eyvallah. Türkmeneli Vakfı'ndan bir armağanımız var sizlere. Buyurun.
Gözüm üstə. Eyvallah. Memnun.
Biz memnunuq dede.
Gözüm üzerine. Hayatım.
Eyvallah.
Gözüm üstə hayatım. Allah'a emanet.
Eyvallah,
Hoş geldiniz. Gözüm üzerine.
Evet değerli izleyenler, programımız kaldığı yerden devam ediyor. Sorularımızı sormaya da devam ediyoruz. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
İyisin abim.
Sağ ol abi, hayatım.
Sizler zahmetsiz.
O Abdülvahab Leylanlı.
Çok memnun olduk. Ramazanımız kutlarıq inşallah, orucu duamız kabul olsun.
Sağ olsun inşallah. Bütün ümmet Muhammed'in Ramazanı mutlu olsun, kutlu olsun inşallah.
İnşallah ya Rabbi.
Hayatım.
Abim Ramazan'da durum necədir Leylan'da indi?
Leylan'da hamdolsun iyiydi. Bu veba hastalığından dolayı alem burada yazıya çıxmır, herkes öz evinde. Akşam içeri herkes pazarlığını eder, yatır, oturur evinde. Hamdolsun iyiydi.
Hamdolsun bir kere. İnşallah bunun daha güzellerini yaşar Leylan halkı.
İnşallah, inşallah. İnşallah. Bütün ümmet Muhammed.
İnşallah. Abi bizim güzel sorularımız var. İnşallah bildiği zaman Türkmeneli Vakfı'ndan bir armağanımız var sizlere. Hadi sizlerden de soralım. Güzel. Bir sure var idi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine iki kere endi. Hem Mekke'de hem Medine'de. Nasıl suraydı o?
Fatiha.
Suret Fatiha. Doğrudur.
Fatiha, ha.
Tebrik ederiz sizleri.
Sağ olsun hayatım.
İnşallah böyle güzel günlerde görəğin sizleri.
Ya Rabbil Alemin. İnşallah bütün ümmet Muhammed, bu sizler de sağ olasınız, ellerinize sağlık. Her kimin bu programa katılanların, işleyenlerin, çaba xərc edənlərin Allah əcr savablarına yazsın. Çok sağ olun. Əllərinizə sağlık. Hayat.
Türkmeneli Vakfı'ndan bir armağanımız var sizlere. Buyurun. Programımıza da katıldığı için çok memnun oldum sizlerden.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Sizden de biz çok, çok memnunuz. Hoş geldiniz Leylana. İnşallah temenni eder. Her zaman gelin Leylana.
İnşallah ya Rabbi.
Başımızdan gözüm üzerine, gözüm üzerine. Hoş geldiniz hayat.
Evet değerli izleyenler, bir Bilen Kazanır programının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün programımızı Leylan'dan sunduk sizlere. Sorularımızı buradan sorduk ve Türkmeneli Vakfı'nın hediyelerini buradan dağıttık. Biz gelecek bir programda yine güzel bir yerde olmayı temenni ediyoruz. Şimdilik hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, bizlerden ayrılmayın.